İngiltere'de Perşembe günü yapılan parlamento seçimlerinin galibi Muhafazakar Başbakan David Cameron'ın partisi oldu. Muhafazakar Parti anketlerin aksine geniş bir zafer elde ederek mutlak çoğunluğa erişti. Başbakan Cameron'ın partisi resmi olmayan sonuçlara göre mutlak çoğunluk için gerekli olan üç yüz yirmi altı sandalyenin üzerine çıktı. Muhafazakarlar iki bin on yılına kıyasla sandalye sayısını önemli oranda arttırdı. Rakip İşçi Partisi ise iki yüz otuz iki sandalyede kaldı. İşçi Partisi'nin lideri Ed Miliband yenilgiyi kabul etti, yaşananlardan dolayı özür diledi. B B C'nin geçtiği bir habere göre Ed Miliband seçim yenilgisinin ardından istifa edecek. Seçimlerden önce anketler İşçi Partisi ve muhafazakarların başa baş olduğunu gösteriyordu. Gazeteler bu seçimlerin belirsizliklerin hakim olduğu bir seçim olacağını yazıyordu. David Cameron çok iyi bir gece geçirdiklerini söyleyerek hükümeti herkes için yöneteceğim, Birleşik Krallığı bir araya getireceğim dedi. Liberal Demokratlar seçimde on sandalye, Avrupa Birliği ve göçmen karşıtı UKIP Partisi ise bir sandalye aldı. Ancak oy oranı itibariyle UKIP ülkenin üçüncü partisi oldu. iki bin ona göre oylarını üç kat arttırarak yüzde on ikiye çıkaran UKIP üç milyon oy elde etti. Ancak sadece bir sandalye kazanabildi. Liberal Demokratlar ile UKIP'in liderleri de istifa etti. Sandıktan çıkan en önemli sonuçlardan biri de İskoç Ulusal Partisi oldu. İskoçyalı ulusalcılar İskoçya'ya ayrılan elli dokuz sandalyenin elli altısını alarak ülkenin üçüncü partisi oldu. İskoç Partisi altı sandalye elde ettiği iki bin on seçimlerine göre vekil sayısını dokuz kat arttırmış oldu. İskoçya'daki sandalyelerin neredeyse tamamı Ulusal Parti'ye geçti. Medyanın İskoç Kraliçesi olarak tanıttığı partinin kadın başkanı Nicola Sturgeon, sonuçlar karşısında ihtiyatlı olmak gerektiğini söyledi. İskoç Partisi'nin elde ettiği bu sonuçlarla birlikte İskoçya'nın bağımsızlığına ilişkin yeni bir referandumun da gündeme gelebileceği belirtiliyor. Pakistan'ın Gilgit bölgesinde büyükelçileri ve yabancı diplomatları taşıyan bir askeri helikopter düştü. Filipinler ve Norveç büyükelçilerinin hayatını kaybettiği kazada Malezya ve Endonezya büyükelçilerinin eşlerinin de öldüğü bildirildi. on biri yabancı temsilci toplam on yedi kişiyi taşıyan Pakistan ordusuna ait helikopter, ülkenin kuzeyindeki Naltar'da bir okul binasının üzerine düştü. Kazada ikisi büyükelçi altı kişi hayatını kaybetti. Olay sonrasında Pakistan Taliban sözcüsü Muhammed Khorasani, helikopteri anti-uçak füzeleriyle Taliban'ın düşürdüğünü iddia etti. Ancak ordudan yapılan açıklamada helikopterin teknik bir arıza nedeniyle düştüğü bildirildi. otuz yedi ülkenin temsilcilerini taşıyan üç helikopterin Gilgit-Baltistan bölgesindeki teleferik sisteminin resmi açılışı için bölgeye gittikleri bildirildi. Başbakan Nawaz Şerif'in de bölgeye gitmek üzere olduğu, ancak helikopter kazası sonrasında planını iptal ettiği açıklandı. altı ay önce tamamlanan ve Gilgit bölgesindeki dağları gezmeye olanak sağlayan teleferik ağı projesi Pakistan ordusu tarafından yapılmıştı.
Amerika Birleşik Devletleri ılımlı olarak sunulan Suriyeli küçük bir grubun eğitimine başladıklarını açıkladı. Amerikalı yetkililer Şam rejiminin gerilemekte olduğunu düşünüyor. A B D Savunma Bakanı Ashton Carter düzenlediği basın toplantısında Suriyeli yeni güçler için bir bölük büyüklüğünde bir grubun savaş eğitimine başladıklarını söyledi. Bu programın DAEŞ'e karşı çabaların kritik ve karmaşık kısmını oluşturduğunu söyleyen Carter, önümüzdeki hafta eğitimleri başlayacak olan ikinci bir grup bekliyoruz dedi. Ürdün hükümet sözcüsü Muhammed El Momani birkaç gün önce eğitimlerin başladığını doğruladı. Ürdün daha önce de DAEŞ'e karşı Suriyeli aşiret savaşçılarını eğiteceklerini açıklamıştı. Amerikalı Savunma Bakanı Carter'a göre doksan dolayında Suriyeli, Amerikalı eğitimcilerin verdiği temel askeri eğitime başladı. Bu programın Türkiye, Suudi Arabistan ve Katar'da da yayılması hedefleniyor. A B D yılda beş bin savaşçı eğitmeyi amaçlıyor. Ancak Amerikalı askerlerin aday seçmekte zorlandıkları ifade ediliyor. A B D'nin bu savaşçıların kendilerine karşı dönmesini sınırlandırmak istediği belirtiliyor. Carter, eğitim yerlerinin gizli tutulduğunu ifade etti. Pentagon'un son yaptığı bir açıklamaya göre üç bin yedi yüz elli Suriyeli eğitim için aday oldu. Bunlardan dört yüzü başarılı bir şekilde ön seçimi geçti. Bu ilk aşama farklı incelemelerle devam edecek. Amerikan Kongresi eğitim programının finansmanı için beş yüz milyon dolara onay verdi. A B D yönetimi program için bine yakın askerin görevlendirileceğini açıklamıştı. Şimdilik dört yüz ellisi eğitim alanlarında bulunuyor. Pentagon, eğitilen grupların sahaya gönderilmelerinin ardından onları gözeteceklerini ve destekleyeceklerini bildirdi. Carter, bir açıdan bizim bu çatışma güçlerini koruma sorumluluğumuz var. Görevleri İslam Devleti ile mücadeledir. Bu bizim onlardan beklediğimizdir. Ama eğer rejim güçleri onlara saldırırsa karşılık vereceğiz dedi.
Rusya'nın Nijni Novgorod kentinde bulunan bir hapishanede çıkan kavgada bir mahkum hayatını kaybetti, on beş mahkum yaralandı. Yaralılardan sekizinin durumunun ağır olduğu bildirildi. Konuyla ilgili Rus basınına konuşan Bölge Federal Cezaevleri Müdürlüğü Basın Sekreteri Elena Nikishova, kavganın üç numaralı cezaevi tedavi merkezinden on numaralı cezaevi tedavi merkezine giden mahkumların çıkardığını söyledi. Gruplar halinde birbiriyle kavgaya tutuşan mahkumların ana binayı da yakmaya çalıştıkları bilgisini veren Nikishova, ancak yetkililerin müdahalesiyle durumun kontrol altına alındığını ifade etti. Rus Interfax haber ajansına göre olay cezaevindeki yüz mahkumun başka bir binaya geçerek oradaki mahkumları rahatsız etmesi sonrasında başladı. Haberde cezaevindeki bazı mobilyalarını parçalayan mahkumların iki binada da yangın çıkarttıkları belirtildi. Interfax ayrıca mahkumlar tarafından cezaevindeki pek çok mahkumun buradaki yasa dışı uygulamalarla ilgili şikayetçi olduğunu yazdı. Bazı eski mahkumların cezaevindeki gardiyanlar hakkında kötü muamele ve fiziksel taciz suçlamalarıyla resmi şikayette de bulundukları belirtildi.
Batılı ülkelerin İran'la nükleer müzakerelerde bulunduğu bir sırada ülke içerisinde ağır insan hakları ihlalleri gözlerden kaçmaya devam ediyor. İran'da Hasan Ruhani'nin Cumhurbaşkanı olması ardından idamlar hız kesmedi. Muhalif kaynaklara göre iki bin on beş yılının başından bu yana en az dört yüz altı kişi idam edildi. altı Mayıs günü Urmiye cezaevinde altı kişi toplu olarak idam edildi. Sadece Mayıs ayının başından bu yana en az otuz bir kişi idam edilirken uluslararası toplumdan herhangi bir kınama gelmedi. Oslo merkezli İnsan Hakları Örgütü İran Human Rights iki bin on dört yılı içerisinde yedi yüz elli üç kişinin idam edildiğini açıklamıştı. İran rejimi idam edilen birçok kişiyi resmi olarak açıklamıyor. Bazıları gizli bir şekilde defnediliyor. Bu nedenlerle idamlara ilişkin gerçek rakamın her zaman daha yüksek olduğu tahmin ediliyor. Rejim ayrıca el ve ayak kesme, göz çıkarma, taşlama, işkence gibi vahşi uygulamalar, tutukluları insanlık dışı koşullarda tutma, alıkoyma ve sınırlarda tam bir cezasızlık içerisinde infazlarda bulunuyor. Rejim ayrıca insanların kıyafetleri, saç modelleri ve tüm davranışlarına da müdahalede bulunuyor. İran rejimi internet, basın ve ifade özgürlüğü konusunda da dünyanın en baskıcı ülkeleri arasında yer alıyor. İran ve Doğu Kürdistan'dan öğretmenler daha iyi koşullarda yaşamak için protesto eylemlerinde bulundu. Eylemler yedi Mayıs günü öğleden önce ülke genelinde gerçekleşti. En az yirmi bir kentte eylemler vardı. Tahran, Meşhed, Sabzevar, İsfahan, Tebriz, Zencan, Ardebil, Hamedan, Gazvin, Ahvaz, Buşehir, Gotvan, Daman, Sari, Babol, Şiraz ve Kum kentleri ile Sine, Kırmaşan, Merivan ve Şahrikurd kentlerinde eylemler düzenlendi. Eylemlerde kadınların yoğunluğu dikkat çekti. on altı Nisan günü de yirmi yedi vilayetteki yetmişe yakın kentte eş zamanlı olarak on binlerce öğretmen sokaklara çıktı. Bu eylemler rejimin baskılarına ve tutuklamalarına rağmen gerçekleşti. İran kentleri ve Doğu Kürdistan'da yapılan eylemlerde Eğitim Bakanı'nın istifası istenmişti. İran'da öğretmenlerin maaşları yoksulluk sınırı altında bulunuyor. Asker ve baskı organlarının resmi bütçesi eğitime ayrılan bütçeden üç kat daha fazla. Oysa bu bakanlığa bağlı bir milyon öğretmen, on üç milyon öğrenci var. İran, egemen inanç ve tek tip yaşam biçiminin dayatıldığı bir rejime sahip olmasına rağmen seksen farklı etnik grubun yaşadığı bir mozaik olarak öne çıkıyor. İran'daki en önemli etnik gruplar Farslar, Kürtler, Gilekler, Mazandaranlar, Lorlar ve Beluciler olarak biliniyor. Kalanlarsa Azeriler, Türkmenler, Kaşkaylar, Kuzistan Arapları, Ermeniler ve Asurilerden oluşuyor. Ülke nüfusunun yarısı İrani diller olarak tanımlanan Farsça, Kürtçe ve Belucice konuşuyor. Ülkenin resmi dili ise Farsça. Kürt kaynakları İran ve Doğu Kürdistan'daki Kürt nüfusu on on iki milyon olarak hesaplıyor. İran'da halklar, inançlar ve farklı düşünce biçimleri onlarca yıldır ağır bir baskı altında bulunuyor. İdamlar bunun en açık yüzünü gösterirken tüm muhalefet biçimleri sistematik bir şekilde sert bir şekilde bastırılıyor.
Her yıl yüzlerce kişi idam ediliyor, sınırlarda ölüm komandoları tam bir cezasızlık içinde infazlarda bulunuyor, cezaevlerinde insanlık dışı koşullar yaşanıyor, insanlar gözaltında kaybedilmeye ve işkenceler görmeye devam ediyor. İşçiler de bir yandan derin bir krizin mağduriyetini yaşarken diğer yandan tüm hak talepleri hem rejimin hem de patronların baskısına maruz kalıyor. Ancak son yıllarda rejime olan tepkiler de giderek tırmanmaya başladı. Eşitsizlikler ve adaletsizliklerin temel kural haline geldiği ülkede farklı sınıflardan insanların tepkileri daha yüksek çıkmaya başladı. yirminci yüzyılın başında İran nüfusunun yüzde onu kentlerde yaşarken iki bin ona geldiğinde bu oran yüzde yetmişe çıktı. Kentler bugün daha öfkeli ve sık sık çatışmalara konu oluyor. Rejimin ağır baskıları, derinleşen ekonomik sosyal krizler her an yeni öfke patlamaları ve ayaklanmaların işaretini veriyor.
Afganistan genelinde güvenlik güçleriyle Taliban arasında son iki haftadır devam eden çatışmalarda yüzden fazla Taliban militanının öldüğü bildirildi. Afganistan Savunma Bakanlığı tarafından dün yapılan açıklamada, özellikle Kunduz eyaletinde yoğunlaşan çatışmalarda yüz iki Taliban militanı ve on yerel güvenlik yetkilisinin öldüğü bildirildi. Kunduz Emniyet Müdürlüğü Sözcüsü Said Server Hüseyni, güvenlik güçlerinin Kunduz'a bağlı Kale-i Zal, İmam Sahip, Çardere ve merkez ilçelerde düzenlediği operasyonlar sırasında militanlarla çatışmaya girdiğini belirtti. Kunduz yerel yetkilileri tarafından dün yapılan açıklamada, DAEŞ tarafından eğitilen yabancı savaşçıların Taliban saflarında savaştıkları bildirildi. İki haftadır devam eden çatışmalar nedeniyle Kunduz'da halkın kenti terk ederek dağlık bölgelere kaçtığı belirtiliyor. Dünya Sağlık Örgütü dağlık alanlardaki kişilere yiyecek sağladıklarını ancak çatışmaların uzun sürmesi durumunda yardımların yetersiz kalacağını duyurdu. Taliban örgütü yaklaşık iki hafta önce Azim adı altında bahar operasyonları başlatacağını açıklamıştı.
Hindistan parlamentosu Hindistan'la Bangladeş arasındaki toprak değiş tokuşunu sağlayacak anayasa değişikliğini onayladı. Hindistan Başbakanı Narendra Modi sosyal medya üzerinden yapmış olduğu duyuruda parlamento anayasa değişikliğini onaylayarak Hindistan-Bangladeş ilişkileri açısından tarihi bir güne imza atmış oldu ifadesini kullandı. Modi, anayasa değişikliğinin iki memleket arasındaki kara sınırında daimi bir mutabakat sağlayarak geçmişten bu yana süregelen sınır sorununu çözeceğini ifade etti. Güney Asya'nın iki komşu ülkesi arasında en önemli problemlerden biri olarak sınır anlaşmazlığı gösteriliyor. Sorunun esas nedeni ise iki ülke arasında uzanan dört bin kilometrelik sınırın iç kesiminde bulunan tartışmalı yüz elli bir yerleşim bölgesi. On binlerce Bangladeşli Hindistan'ın iç kesiminde Bangladeş toprağı sayılan elli bir yerleşim bölgesinde yaşıyor. Hindistan'ın içine sıkışmış bu bölgelerde yaşayan insanlar resmi olarak Bangladeş vatandaşı ancak Hindistan içindeki küçük bir alanda yaşıyorlar. Bu nedenle de her iki ülkenin de sosyal hizmet olarak ulaşamadığı bir noktada bulunuyorlar.
Aynı şekilde Bangladeş içindeki yüz elli yerleşim bölgesinde resmi olarak Hindistan vatandaşı olan insanlar yaşıyor. Devletsiz statüsünde olan bu insanlar her iki ülkede de sosyal hizmetlerden ve vatandaşlık haklarından faydalanamıyorlar. Yeni anlaşmayla Bangladeş sınırları içinde bulunan ve Hindistan toprağı sayılan yüz yerleşim birimi Bangladeş'e verilecek. Aynı şekilde Hindistan sınırı içindeki elli bir yerleşim birimi de Hindistan'a verilecek. Anlaşma ayrıca her iki tarafta yaşayan elli binden fazla kişiye yaşamak istedikleri ülkeyi ve vatandaşlığı seçme olanağı sağlayacak. Böylelikle iki ülke arasında bin dokuz yüz kırk yediden beri soruna neden olan sınır anlaşmazlığı çözüme kavuşturulmuş olacak. Makedonya'nın başkenti Üsküp'te hükümet karşıtı gösterilerde en az otuz dokuz kişi yaralandı, otuz kişi gözaltına alındı. Eylemciler hükümeti bir cinayeti gizlemek, sivil toplumu casuslamak ve yolsuzluk yapmakla suçluyor. Salı akşamı bin dolayında kişi hükümet binası önünde toplanarak Başbakan Nikola Gruevski ve hükümetin istifasını istedi. Hükümetin iki bin on bir yılında seçimlerin ardından yaşanan kutlamalar sırasında yirmi iki yaşındaki bir genci öldürdükten sonra bu olayı gizlediği iddia ediliyor. Hükümet binası önünde toplanan eylemciler polisin müdahalesiyle karşılaştı. Polis gaz bombaları ve tazyikli su kullandı. Çıkan çatışmalarda İçişleri Bakanlığı'na göre otuz sekiz polis ve bir eylemci yaralandı. Muhalefetin öne çıkan isimlerinden Zoran Zaev, bir Mayıs günü mahkeme tarafından dört kişiyle birlikte hükümet üyelerinin telefonlarını dinlemek ve onlara şiddet uygulamakla suçlandı. Savcılıkça ifadesi alınan Zoran Zaev ise hükümetin illegal olarak yirmi bin kişiyi dinlediğini söyledi. Bunlar arasında dini makamların sorumluları, siyasi şahsiyetler ve gazetecilerin de olduğu kaydedildi. Zaev ayrıca Başbakanın Çinli bir yol inşaat şirketinden yirmi milyon euro rüşvet aldığını iddia etti. Başbakan Nikola Gruevski'nin partisi iki bin altıdan bu yana Arnavut topluluğunun temel partisiyle koalisyon halinde iktidarda bulunuyor. iki milyon nüfuslu bu küçük Balkan ülkesi on yıldan beri Avrupa Birliği ile üyelik müzakereleri yürütüyor. Meksika'da otuz beş gündür bir evde rehin tutulan yüz üç kaçak göçmen polisin düzenlediği baskınla kurtarıldı. Emniyet yetkilileri yaptığı açıklamada Acapulco kentinde rehin tutulan göçmenlerin Guatemala, El Salvador, Hindistan, Honduras ve Sri Lanka'dan oldukları kaçak göçmenlerden birinin evden kaçması ve polise ihbarda bulunması üzerine operasyon düzenlendiğini bildirdi. Açıklamada aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu göçmenlerin A B D'ye gitmek istediği, göçmenleri kaçıran ve Acapulco kentinde rehin tutanların bu kişilerin ailelerinden fidye almaya çalıştığı belirtildi. Olayla ilgili olarak beş kişinin gözaltına alındığı belirtildi. Göçmenlerin Meksiko'daki başsavcılığa nakledildiği, buradan da Ulusal Göç Enstitüsü'ne gönderileceği kaydedildi. Her yıl çoğu Guatemala, Honduras ve El Salvador'dan gelen yüz elli bin civarında kaçak göçmenin A B D'ye gidebilmek umuduyla yasa dışı yollarla Meksika'dan geçtiği biliniyor. Ancak göçmenler Meksika'da yasa dışı grupların hedefi haline geliyorlar. Meksika Ulusal Göç Enstitüsü tarafından yayınlanan yeni rapora göre iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında kaçırılan göçmenlerin sayısında yedi kat artış yaşandı. Rapora göre iki bin on dört yılında altı yüz doksan yedi göçmen kaçırıldı.
İtalya İçişleri Bakanı Angelino Alfano, iltica talebinde bulunanları barındıran komünlerin göçmenleri bedava çalıştırabileceğini açıkladı. Ülkeye her hafta binlerce göçmen akmaya devam ediyor. İtalyan basınına göre İçişleri Bakanı Alfano, komünlerden göçmenleri bedava çalıştırma direktifimizi uygulamalarını istememiz gerekiyor. Onları hiçbir şey yapmayacak şekilde bırakmak yerine çalıştırsınlar dedi. Bakanlıkta Yurttaş ve Göçmen Hakları Departmanı Şefi Mario Morcone televizyonda yaptığı açıklamada söz konusu olan genel yarar çalışmaları çevresel projelerdir dedi. Morcone, komünlerin daha gerçekçi bir rapor oluşturulması ve daha iyi bir kabulün gelişmesi amacıyla bu göçmenlere sadece bir güvence sağlaması gerektiğini söyledi. İtalya'da mevcut durumda bir iltica başvurusunun değerlendirilme süreci altı ay sürüyor. Ardından olası itirazlarla birlikte on iki ile on sekiz ay arasında bir süreç daha yaşanıyor. Bazı ilticacılar iki yıla kadar herhangi bir çalışma izni olmadan barınma merkezlerinde kalabiliyor. İtalya'da mevcut durumda seksen dört bin dolayında kişi göçmen merkezlerinde tutuluyor. Sadece son bir hafta içerisinde dokuz bini aşkın kişi geldi. Bu yıl İtalya'ya ulaşan göçmenlerin sayısı otuz üç bine çıktı. iki bin on dört yılının aynı dönemine göre yüzde on beşlik rekor bir artış var. Her ne kadar göçmenlerin üçte ikisi kaçak yollarla diğer Avrupa ülkelerine doğru gitseler de kalanların barınma sorunu yirmi bir Mayıs'taki seçimler öncesi temel gündem haline geldi. Ülkede bin dolayında komün ve yirmi bölgenin yedisinde seçimlere gidilecek. Ülkenin kuzeybatısındaki Küçük Val d'Aoste bölgesi seçimlere gitmemesine rağmen göçmenleri almayı reddeden ilk bölge oldu. Ancak başka bölgelerin de aynısını yapmaya hazırlandığı bildiriliyor. Birçok belediye ve bölge başkanı İçişleri Bakanı'nın düzenlediği toplantıyı boykot ederek hükümetin her bölgeye göçmen kotası zaten uyguladığını belirtti. Pazartesi günü yayınlanan bir genelgede yüz dolayındaki bölgenin her birinden ek olarak seksen acil barınma merkezi kurmaları istendi. Fildişi sahillerinde cilt beyazlatma kremleri sağlığa zararlı oldukları gerekçesiyle yasaklandı. Cilt beyazlatma ürünlerinin kanser, diyabet, ağır cilt bozuklukları ve diğer sağlık sorunlarına neden olduğu bilinmesine rağmen cilt beyazlatma ürünleri Afrika'da özellikle kadınlar arasında oldukça popüler. Fildişi Sahili Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada içerisinde pigment açıcı madde ve fotoğraf banyosunda kullanılan bir madde olan hidrokinon bulunan kremlerin ve kozmetik ürünlerin satışının tamamen yasaklandığı açıklandı. Ancak uzmanlar yasağın bu türden ürünlerin kullanımının önüne geçemeyeceğini düşünüyorlar. Gambiya'da daha önceden yasaklanan bu ürünler kullanılmaya devam ediyor. Cilt beyazlatma ürünlerinin en sıkı denetlendiği ve uzun yıllardır yasak olduğu Güney Afrika'da ise her üç kadından birinin bu ürünleri kullandığı tahmin ediliyor. B M Çevre Programı'nın iki bin sekiz raporuna göre cilt beyazlatma ürünlerinin en yaygın kullanıldığı ülke olan Nijerya'da kadınların yüzde yetmiş beşi bu türden ürünler kullanıyorlar.
Uluslararası Uzay İstasyonu'na malzeme götürmek üzere fırlatıldıktan sonra kontrolden çıkan Rus kargo aracı Progress M yirmi yedi, bugün Moskova saatiyle sıfır beş sıfır dörtte Pasifik Okyanusu'na düştü. Rus Uzay Merkezi Roskosmos, atmosfere girdikten sonra büyük bölümü yanarak yok olan uzay aracının geri kısımlarının Pasifik Okyanusu'na düştüğünü duyurdu. Roskosmos'tan yapılan açıklamaya göre Rusya Devleti'nin ilgili komisyonu çalışmalarını tamamladıktan sonra olayla ilgili inceleme sonuçlarını on üç Mayıs'ta kamuoyuna duyuracak. İlk verilere göre Progress'in fırlatılma işleminin başarısız olmasına roket taşıyıcısı Soyuz'da yaşanan patlama neden oldu. Progress'in Soyuz roketlerinden ayrılmasına saniyeler kala rokette patlama yaşandığı belirtildi. yirmi sekiz Nisan'da Uluslararası Uzay İstasyonu'na yakıt, oksijen, bilimsel deneyler için malzeme ve astronotlar için gıda götürmek üzere fırlatılan Progress, fırlatılmasından kısa bir süre sonra kontrolden çıkarak dünya yörüngesine girmişti.